Onu da bence vermekte fayda var. Bu kadın Amerikalı bir film yıldızı veya bir şarkıcı, tam net bilmiyorum ama bugüne kadar böyle, yani yabancıların Kur'an-ı Kerim'ini hiç vermedim bugüne kadar, biliyorsunuz. Beni takip edenler. Ama dilerseniz Jennifer'ın yabancı, Amerikalı, hala Amerikalı, <laughs> Müslüman olup olmadığını da bilmiyorum. Çok merak da etmiyorum doğrusu. Ama kıraati o kadar güzel ki, ders olur, örnek olsun diye bir taraftan Amerikalı ama Kur'an-ı Kerim'i okuyor. Amen Resul veya Ayet-i Kürsi okuyacak. Ayet-i Kürsi okuyacak. Diğer taraftan Kur'an, Peygamber, Sünnet, Yasin denince tüyleri diken diken olan ve adı Müslüman olan yığınla insan. Bir taraftan bu, bir taraftan o. Hep beraber dilerseniz dinleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis-semavati ve ma fil-ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa bi'iznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyuhu's-semâvâti vel-arda ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Yani doğrusu ben bunu duyduğumda bunun bunu okuyabileceğini tahmin edemedim. Açık söyleyeyim çünkü hem tecvidini çok iyi yapıyor hem harfleri bilenler farkındalar. Yani teyit ettirmeye çalıştım. Gerçekten bu onun okuyuşu mu diye. Bana gelen bütün teyitler evet onun okuyuşu okumuş diye. Yeni veya eski çok önemli değil. Ama böyle bir görüntü var ve doğrusu hayret ettim çünkü çok güzel okuyor. Hem makamı çok güzel hem harfleri yerinde hem yani mahreç dediğimiz harflerin çıkarılması çok yerinde düzgün. Hem tecvide dikkat ediyor, tekniğe dikkat ediyor, okuyuş tekniğine yani. Evet, şer zannettiğimizde bir hayır var mıdır acaba?